Çıkmayalım etmeyelim, vatan toprağıdır. Yani bugün Suriye dediniz, Irak dediniz, Filistin dediniz, Lübnan dediğiniz yerler, Mısır dediğiniz yerler daha düne kadar Osmanlı'nın tek şeritli zabitini yönettiği yerler. Devlet geleneği yok. Bugün ilginç bir proje var. Bu projeye engel olmak istiyorlar. Nedir? İran'la Türkiye'nin bir araya gelmesini istemiyorlar. Bu bölgede en eski devlet geleneği olarak, güç olarak İran ve Türkiye vardır. İran Arap değildir, Fars'tır. İlginçtir. Ne zaman bununla ilgili bir şeyler olsa hemen sorunlar çıkıyor. Yani son mesela dinleme olaylarında da işte efendim iki tane böcek çıkmış da vesaire de yok, İran ajanları yapmış da kimse İsrail'den Amerika'dan bahsetmiyor. Çok ilginçtir yani nedir bu İsrail-Amerikan hayranlığı da, nedir bu İran vesaire bilmem ne düşmanlığı? Bugün Batı İttifakı'nı gel beraber el ele verip buradan gönderelim diyen bir İran'a karşı sıfır bir politika izliyoruz. Enerji politikasında doğalgazı gel dedi, atıyorum, özür dilerim yani afaki söylüyorum, tam olarak bilmiyorum rakamları. 6 liraya alma doğalgazı, gel ben 4 liraya vereyim dedi. Enerji Bakanımız gitti, anlaşma yaptılar. Amerika Dışişleri Bakan Sözcüsü çıktı, açıklama yaptı. İran'a ambargo var, yaptırım var dediler, anlaşmayı iptal ettiler. Önce devlet kendi çıkarlarına bakar. Devlet hissi davranmaz. Mısır'da hissi davrandık. Ne oldu? Mısır'da bütün şirketlerimiz dumura uğradı. Suriye ile dış ihracatımız sıfıra indi. Bu nasıl bir politika? Ben hiçbir şey anlamadım. Sıfır sorun politikasıyla diye yola çıktılar. Selam verdiğimiz ülkeyle kavgalıyız. Bu nasıl bir aymazlıktır anlamıyorum. Hala kendilerine çıkıp da ona göre efendim Papua Yeni Gine'de bir darbe oldu, hadi çıkıp, tabii ki darbelere karşıyız. Çıkıp açıklama yapıyorsun ama ne yapıyorsun? Sadece gürlüyor Türkiye. Yani yağmıyor, gürlüyor. İcraat sıfır. Her yerde çıkıp konuşuyor. Ya devlet hissi davranmaz. Önce bir politikalarına bak, ona bak, ona buna çatacağına politikalarını sağlam bir temele oturttur. Biz Orta Asya'ya hala gidemiyoruz. Orta Asya bize aç, Türkistan bize aç. Oraya 5 koy, Orta Doğu'ya koyuyorsun ya, oraya 5 koy, 10 kazanırsın. Ama Orta Doğu'da 5 koy, 6 kazanamıyorsun. Bakın Suudi Arabistan'da bir tane Osmanlı Türk kalesi kalmadı. Hepsini yıktılar, dumura uğrattılar. Ve hala iddia ediyorum, bu büyük bir iddiadır ama ben bunu hep söylüyorum. Bugün dış politika Suudi sermayesiyle dönüyor. Yazıklar olsun. Biz Suudi Arabistan'ın, Katar'ın pilot devleti miyiz? Amerika'nın, efendim NATO'nun ileri karakolu muyuz? Biz büyük ülkeyiz ya. Biz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda yumruğu masaya vurup bütün dünya ambargo uygularken Kıbrıs'ta gerekeni yapmış bir devletiz. O gün de bütün dünya ambargo uygularken bize bir tek rahmetli Muammer Kaddafi, Libya lideri destek oldu. Biz ne yaptık? Libya liderini dış politika böyle mi olur? İzmir'den kalkan uçaklarla bombaladık. Biz maalesef dost kurtları, çok affedersiniz, köpeklere boğdurduk. Daha çok söylenecek şey var ama son bir şey daha değinmek istiyorum. Hocam da değindi. Bugün ulusal kongre toplanacak vesaire, Özellikle bir Kürdistan, sözde Kürdistan Federe Devleti kurulacak. Türkiye'de buna çanak tutuyor. PYD Başkanı 3. sefer Salih Müslim Türkiye'ye geldi. İkidir MİT Müsteşarı dış politika, dış işlerinden karşılayanlar var. Ama maalesef ve maalesef Türkiye önlem alamıyor. Bakın söylemler böyle. Salih Müslim'i buradan ikidir davul zurnayla gönderiyoruz. Adam üçüncüsünde yurt dışında daha yeni açıklama yaptı. Çakallarını üstümüze salma dedi. Türkiye'yi açık açık tehdit etti. Daha dünün adamı. Salih Müslim dediğiniz adam İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunu. Ben hayat hikayesine kadar araştırdım. Yazıklar olsun. Bu adam bugün Türkiye'ye kafa tutuyor. Biz ne hale geldik ya? Dünyaya meydan okuyan bir millet olarak, devlet olarak geldiğimiz şu noktayı kabullenemiyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Teşekkür ederim.